biraz da kader dışarıdaki dünya içinde bir ben seni yıldım seni şaşkın bana sordun mu bu halim neden bu halim neden bu çocuk Tanışık nerede ben tanımıyorum valla sen onu Cem'e soracaksın okuldan tanıyorum. Mühendislik de Çalışkan çocuk. Çok da iyidir. Her yönde. Nereli bu? Bursalı falan mı? Yok değil. Pastırmacı bunlar. Kayseri. Oğlum düşün lan. Adam üniversiteyi kazandı diye araba toplanıp İstanbul'a gelmişler. Yuh. <laughs> <laughs> Desenize tam ana kuzusu. Kabuğunu bizde kıracak. Ne çıkacak bakalım içinden? Ördek mi yoksa kaz mı? Müge, ne dört elbise üstü. üstü. Geçeriz şey ya. Bizim ortam bozmasın bu çocuğu. Sonra başına bir iş falan gelmesin Bak bu çocuğun başına bir şey gelirse senden bilirim, senden çıkartırım ona göreceğim. Abi deme öyle ya. Bak para köpeğiniz olsun dedi. Kredi kartı, ev, araba. Finallerde de bir güzellik yapacak. Daha ne olsun? Altı üstü yanımızda takılacak işte. Hem suyu hem tanesi. Tadından yenmez valla. Aynen öyle ya. Biraz da keris parasıyla eğlenelim abi. Bana bak. Sen bu işleri iyice çözmeye başladın ha. İzindeyim usta. Bitiyor inşallah çıraklık. Sen öğretmeye devam et yakında geçer boynuz kulağa. Diyorsun. Ha Müge kızım bak bu çocuk daha önce tek bir hatun bile görmemiş. Kafalar sen köpeğin olur. Bütün partileri sponsor. Bize abone ve her daim emrimize amade. Ona göre ha. Ay, yapışıp kalmasın da üstüme. Biliyorsunuz ben sevmem öyle aşk kolayları olayları. Ya, meraklanma Müge'm. Yani zaten arkanda ben varım. Yani böyle sileşim olmaz aslında ama Levent'in hatırına takılacağız işte arada. <laughs> ya aşkım, kızların sadece dilinde biliyorsun. İyi yani kızlar aslında. Yani düşünsene ya, okuldan sonra senin ilk defa başka bir yerde baş baş olabileceğiz. Ha? Tadını çıkar, eğlenmene bak. Tamam mı aşkım? <laughs> tamam, tamam. Millet, hadi bakalım. Yanlış anlamalara mal vermeyelim. Fabrika ayarlarına geri dönelim. Devam. Alışveriş işi ne oldu kanka? Tamam, tamam. O iş de bende. Halloldu. Yalnız ileride benzinlikte dur. Ufak tefek eksikleri de tamamlayalım. <laughs> hadi ya şey oğlum, kopuyoruz. Hayır lan artık, ya. Durduk, kanlar, uydurduk. aslına uymayan dünyayı sevecektik kendimizi unuttuk. Millet, çayla kanatları burada. Emrimize amade. Limit yok. Ne isterseniz sizin. Yolun amına koyayım. Aman Cem, benzinciden ne alacaksak sanki? Biz sabahtan beri alacağımızı aldık zaten. Senin de gözün doysun. Biz ne alalım? Oğlum ne nevalemiz hazır. Sigara ile meyve suyu alsan yeter. O değil de... ...biz çıtırdan başlayalım diyorum. Abi taklaya gelmeyelim sonra. Bak bayılıp kalmayalım. Of! Ayarı bende. Korkma be oğlum. Hadi kardeşim. Neden taktın bu kızı kafana? Tamam anladık güzel kız da. Ana kızısı bu. Saf salak. Ya yani bilmediğimiz bir numarası mı var? Kuş mu konduruyor Levent Allah aşkına? Ben de bu hallerine vurdum kızım. Hayatı kantinden eve. Tertemiz kız. Bana da fazla yanık. Tamam anladık Levent. Sen merak etme. Hem e, bir şeyler yok mu? Bu kadar yolu boş mu gideceğiz? Çekilmez vallahi. Bir ilaç var. On numara. Benim de sana bir sürprizim var. Bayılacaksın. Allah Allah. Bak şimdi. Neymiş acaba? Parti için özel bakım yaptırdım. İç dış komple. Tam sevdiğin gibi. Ah be kızım. Sen var ya. Sürprizleri çok sevdim demiş Ben de. Yeah, are can box <laughs> Hoş geldiniz Selim Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <laughs> Eyvallah, selam. <laughs> bak ha siz beni bayağı arayan vakti oldu Selim Bey. Nerede kaldınız ya? Gözümüz yollarda kaldı. <laughs> anca işte, anca, anca. Şimdi Selami. Buyur beyim. Bugün benim okuldan arkadaşlar gelecek dört beş kişi, tamam mı? Ee... Çocuklar buradayken gırgır gır şamat olur. Aman diyeyim bak, babamı biliyorsun göz açtırmaz bize. Burada olan burada kalsın. Şimdi Selim Bey, nasıl olur ya? Olur abi, olur. Tamam. Şunu, şunu <laughs> al sen. Yok, yok, beyim. Şunu, yok, yok, yok. Şunu al, abiliğini yapacağım, tamam Tamam beyim, sen hiç işte, tasalanma. He, Selim de Bey, burada olan burada kalır. He. <laughs> Selami, al şu anahtarı. Arka koltukta poşetler var, al onları. Tamam benim hatam. Galiba. Ne yapayım kaktüs gibi mi yanınızda? Tanrı bana sizi kadar canav, şey cömert davranmamış güzel bir Sizin ikisi doğal ki benim ikisi boya badan. Aaa canım <laughs> benim. Sen de çok güzelsin. <laughs> ya evet tabii canım. Tamam neyse neyse. Aç sen de Cem şunu biraz neşemizi bulalım. Söyledimize bakalım. Olur Biz mucizeydik. En uzun ince bir yoldayım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nerede kaldınız? Gözüm yollarda kaldı. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Selim'im yol uzun, alışveriş falan derken bu saat oldu. Tanıştırayım, Patron Levent ve gözdesi Filiz. Bu benim arzum. Bu da Müge. Selami ne bakıyorsun? Alsana misafirlerimizin çantasını. <laughs> Hadi. baş beyim. Dayı dur, onları biz hallederiz. Sen arabadaki poşetleri bir kap gel be. Hadi. Maşallah. Bu sizin çantanız galiba. Evet. Ben alayım onu. Buyurun. <laughs> Hoş geldik. Buyurun. Ama ne kodumun götü olanları görgüsüz it neler. Bu boğazın uşağı vardı sanki burada. Abi sen şu aracının anahtarını verdin. Onu hallettirelim. Tamam kardeşim hallettirelim onu. Selam ya. Al şunları aracı. <laughs> ee, ben de şunları bırakayım geliyorum. Aslan kardeşim benim. Tay gibi. Oo. Oo. İyi olacak aslanım. Ayağına gelirmiş ilacı. Afiyet ah, olsun. Ne dersin Arzu'm? Hava iyice kararmadan birini bir keşe var mısın? Niye? Gidelim ayaklarımız açılır. Kanka Ay. biz bir keşfe çekeceğiz Arzum'la gelir misiniz? Yok canım biz böyle iyiyiz. Siz takılın kafanıza göre. Eyvallah biz kaçtık o zaman. Bana bak o olay orada kaldı ona göre. Ben burada Filiz'e takılacağım sen de Selim'le. Gecenin bir yarısı da elinde kalır da düşersen koklatmam onu. Ona o zaman bakarız canım. Aşkım. Yardım edeyim mi bebeğim? Yok bir tanem, ben hallederim. Tamam canım. Ne <laughs> bulduysan bundan. Kendini kollayacaksın ortamda ne varsa. Uçana kaçana. Ama merak etme, yanında erkeğin var. Bu <laughs> iş biraz zor. Beyim. Uha, bir ses verseydin ya aklımızı aldın. Aman aman beyim kusura kalma amacım seni korkutmak derdi ya. Şimdi bacım hava kararınca tehlikeli olur buralar biliyor musunuz bu? Ben de bunların başlarına bir şey gelmesin deyin uyarayım dediydim. <laughs> Maazallah burada etrafta kordu var, çakalı var, hırlısı var, hırsızı var, yaban domuzu var, var oğlu var. He. Hatta bacım, geçenlerde iki tane turist uyku tulumunu sermişler şu tarafa, sabah çıkaramamışlar. Oğlanın cesedini ter şurada vurdular. Kızın kilise var ya. Hem ormana sürüklemişler hem de bundan etmiş domuzlar. Tamam be dayı uzatma tırsık sıçtık zaten. Dönüyorduk biz de ya. <laughs> tamam kardeşim bir şey mi dedik ya? Bir şey mi dedik? Manyak oğlum bu herif. Anası baktığında gördün mü? İçime düştü resmen hayvan. Sen de bu kadar güzel olmasaydın kızım. Adamın aklını aldın. Ne yani diyorsun be? ...partiye başlamışlar bile. Vay, bizim kaçar kuşlar döndü ya. Gel kuşum ablanı. Helal olsun size kızlar. Helal olsun ya. Yemin ediyorum Şakir'e, su dökemez lan elinize. Helal baba. İtnelerin şansına bak. Ulan biz var ya üç beş kuruşa, yedi yirmi dört bu boş evi bekleyek. Herifler yesin, içsin, sıçsın. Ve itneler, siz de yapsanız ya abinize bir güzellik. Sizinki can da bizimki baton can mı? Ah, ah Senan ah. Anam olacakları varsaydı ya Rasim Ağa'ya. biz de böyle göşklerde, villalarda yaşayacaktık. Ah. <laughs> Takviyesinde bulundum. Beyler, şş, alo. Bize de birer şat tekila. İtirazı olan? Yok. Hadi buyurun o zaman. Buyurun. Aşkım daha erken. Önce <laughs> bir şeyler atıştır istayız. Tasalanma bebeğim. Birazdan arzunu muhteşem beş yıldızlı spagetti yiyeceğiz, değil mi? Hı hı. Değil mi hı hı. Hadi buyurun. Buyurun. Ben bir ihtiyacınız falan var mı diye sorayım dediydim. Ben size demedim mi? Bu sırt gelir, bizi rahat bırakmaz, takiptedir diye. Ay erkek milleti değil mi? İlla yapışacaklar sürük gibi. Bir saniye kanka, bir saniye. güzel kokteylin. Afiyetle iç. <laughs> sağ olun beyim, sağ olun. Allah ne muradınız varsa va versin beyim. Eğer bir ihtiyacınız falan olursa ben buradayım beyim, tamam mı? Tamam dayı, tamam. Olursa söyleriz. Hadi uğurlar olsun. Hayır, hayırlı günler. <gülüyor> Kanka. <gülüyor> beyim. Beyim. Aşkım ne yaptın sen? Ne koydun adamın içkisine? Korkulacak bir şey yok aşkım. O da eğlensin istedim. O da mutlu olsun istedim. Hem dokunacak bir şey olsa ben verir miyim hiç? Ha? Evet hayatım. Ben yani bir şey yok. Bu enerji veren, hareketlendiren bir şey. Sıfır yen etki. Dünkü bebeler içiyor. Kasık kadar herife bir şey yapmaz. Merak etme. Rahat ol. Yani bu... Filizciğim, bu tarz şüpheci düşünceler bizi de yaralar. Bir şey mi yapacağız Zeynep'in adamına? Hem yani bilmediğimiz bok değil ki bu. Herkes atıyor ara sıra. Şüphelenmek ne demek? Ben sadece anlamıyorum bu işlerden biliyorsun. Bir de sağdan soldan duyduklarım. Yalan aşkım. Hepsi yalan. Götlerinden uyduruyorlar. Koyun gibi, kuzu gibi olalım istiyorlar. Otur kalk. Sıradan. Yalan, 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 yalan. Seni sevmedim yalan. <laughs> aşkım ya. İyi ki varsınız. İyi ki buradayım. Sen de iyi ki buradasın aşkım. <laughs> Çıktık, Bir şeyler yesek artık ya. Harbiden Arzucuğum ya. Şu muhteşem pesto spagettini artık yapsan da... ...midelerimiz bayram etsin. Olmaz mı? Deli. Olur tabii. Yaparım. 15 dakikalık işi var zaten. Dur dur dur. Bu işin ustası benim. Bir el atayım. Benim sosum olmadan olmaz. İyi var. Verelim hadi. Ee, hadi kızlar. Kaldırın kıçınızı o zaman. Ay ya. Bir makyaj tazeliği, içilerimizi giyelim. Sonra da kuralım soframızı. Akıllarını evet. alın. Hadi gel. Diciler derken ben bir şey getirmedim ki. Tamam gel biz ayarlarız dert etme. <laughs> lan diplerine düştünüz oğlum. Gelin lan buraya. Evet. Kardeşimin gözü gönlü açıldı. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ay Arzucuğum elbise için çok teşekkür ederim. Ama ya biraz kısa değil mi? Açmalama çok güzel oldun Levent bayılacak. Ağzının sular akacak bu gece. Ya. Vay sen neymişsin be? Geçen gün kendime bir fal açtım. Aynı böyle bir elbise. Fal mı? Sen anlıyorsun bu işlerden galiba. Evet. Tarot, fal. Bunlar benim işim. Annem çok kızıyor aslında. Boş işler bunlar diyor. Ama ben inanıyorum. Ya bir ara gelinse de tarot bakayım. Çıkıyor vallahi. Aman, Müge'nin falı fallanmış zaten. <laughs> Olur canım. Bakarsın bir ara. Hadi artık biz yiyelim. Yoksa onlar çıkacak yukarıya söyleyeyim. Spagetti yerine, sonra biz yerler. <laughs> nebe bu nebe süper düşümlersiniz i love to watc you danc